Selamünaleyküm, aleyküm selam arkadaşlar. Bugün 9. maçtayız. 8'de 8'imizi biraz önce yaptık. Çok az önce. Güzel, keyifli bir maçtı. Bu maçta
Karşı gördün değil mi? Braum Jinx var.
da yine geldiler, Morgan'ı elimden aldılar. İki tane çarım var zaten.
Banladılar Morgana'yı.
Mutsuzum abi. <laughs> Hesapta iki tane karakterim var. Para yok. <laughs> Riot, param yok. <laughs> Şöyle
Tristana solo.
harbiden Tristana solo mu oluyor ya?
Jinx ve Braum. Braum'u hiç sevmem abi ya. Support da Braum. Çok güçlü.
Ama Jinx'le o kadar etkili, uyumlu değiller ya. O konuda biraz iyiyiz.
Yani.
Başlangıçta
<coughs> Demir sıkıntısı yaşayacaklar, öyle diyelim. Arkadaşlar unutmayın, bu taktik şu ana kadar oynadığımız neredeyse bütün oyunlarda tuttu. Yani rakibin geldiği her seferde tuttu. Mesela oyunu domine etmek istiyorsanız çok önemli mesela. Daha deminki oyun yine kestik.
baskıyı kur abi. Önde baskıyı kuracaksın.
Ve daha mantıklı bir şekilde girdik geçen oyun.
Önde baskıyı kuracaksın. Adama %25 bile damage atsan hani adam düşüyor. Anında düşüyor. Şu an gelmediler herhalde.
Ben bir ward attım, gidiyorum ben.
Yok yok, git. Burada kimse yok. Geldiler. Ben bir tane atayım. Takılsın.
3 tane minyon kaçırdılar.
Çok aşırı geç geldi ya. Oğlum ben seni bildiğin supportlardan değilim. Geri bas. Saatçiyim oğlum ben. Hem sana vururum, hem sana vururum. Geri bas. Hop. Nasıl da şak diye buradayım. Bakın abi, support'un görevi tutmak ya. Tutacaksın abi önde adamları. Gelemeyecekler. Görkem az önce rahat rahat farmını yaptı. Oo, arkada keyif sigarasını bile içti çocuk.
Aga be.
Baba bak, koşuyor koşuyor. Gel gel. Ah be, tuttursaydım var ya patlardı ha. Baksana adamların levellerine bak. Başlangıçta 3 farm kaçırmaları nelere mal oldu.
Av işaretlendi.
Ops. Bak bu öldü mesela şu an. Geri bas. Hop. Bunu yapma.
Yapma bunu Necati.
Bu da var. <laughs> Atlayacak şimdi o. Sıkıntı. Ha. Etkisi geçti.
Jinx'in Kai'Sa karşısında bir tık menzil avantajı var. Sıkıntı yok. Ben onu birazdan koşturacağım, alacağım. Gelirse. Öl be.
Öldü. W attım.
Helalsin be.
Ne?
Kaç? Kaç can?
Bir can gibi bir şey kaldı.
Ciddi misin?
Aynen.
Hayır ya. Sen git. Geliyorum.
Ben döndüm ki.
Hop. Onu da canını azaltmaya oynadım sadece.
Bir saniye. Ben bunu alırım gibi.
Jinx ne yapıyor? Bekle, geri bastırayım. Oynamıyor. Can basıyor, can basıyor.
Öldü. Aa!
Hayır. Hayır, 10 can. Ne oluyor kardeş? Ne oluyor? Oradan mı? Şey kanka, support geliyor galiba. Şey, ormancı geliyor galiba.
Tamam. Şimdi manam
Çek farm, çek çek. Sen takıl. Ben şuraya bir totem atayım. Güvenmiyorum bu çocuklara. Adam şu an kesemeyeceğimizi bildiği için ne kadar rahat oynuyor. Al bakayım sen şunu. Bu farmı da kes de gidelim ya.
kesebilsem gideceğiz de.
Şuna bir tane vurayım. Hadi gidelim. İttireyim mi lane'e?
İttir ittir istiyorsan.
<laughs> Haydi abi çoluk bana gel. Haydi gel. Tamamdır. Bir tane Q attık mı? Şu farmı da alayım ya. Hayrını. Hop saat adam. Alamadık. Jinx sonsuzluğa gitti diyecektim. Geldi. Totem alalım. Tamamdır. Evet, tatlı başladık. Farm farkı neredeyse. Hani bir kill boyutunda.
Bir kill de öyle desek mis gibi.
Şu an aşırı önde yani. Yani olası bir Braum ultisi durumunda.
Şimdi mana problemi de yaşamayacağım.
Hiçbir şey yapmaz.
Tanrı şeyi de alınca.
Ben Kayn'a yardıma gidiyorum.
Hop aldım minyona.
Ben Kayn'a yardıma gidiyorum kanka.
Sen yardıma git.
Biraz dur.
Ben burada biraz hello falan yapayım.
Çarp at. Süleyman çarp at. <laughs> Geliyorum. Korkutayım onları.
O kort, onlar korktu zaten sen.
Hop. Şöyle vereyim sana ultiyi.
Bu arada daha çok minyon kaçırdılar onlar yani böyle.
Ben de vurayım.
Şurada tutalım.
Ben biraz öne attım kendime.
Geri bas.
Önde kalalım da minyon kaçırsınlar. Güzel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu tarz ataklarla gördüğünüz gibi koridoru tutup bayağı geriletebilirsiniz.
Baksanıza abi, yoktan yere kill alacağız.
Hop.
Hadi canım, şaka yapıyorsun.
Gördün. Gördün mü?
Şaka yapıyorsun.
Gördün mü Süleyman'ı?
<laughs> FPS oynuyor sanki adam sniperlık yapıyor ya. Aa bak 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 kim geliyor bak. Geri bas lan.
Gelsin. Gelsin gelsin.
Emmoğlu. Gel hadi.
Gel.
Hadi atla.
Hadi.
<laughs> Gel abi. Var bir tane daha. Çok teşekkür ederiz Ekko. Well play. Güzel oyundu.
Şuna oynayalım mı?
Şov şov. Ona oynayamayız çok ileride.
Ultim var mı? Var. Güzel.
Siper ettim kendimi. Siper ettim.
Şimdi Ekko mid olarak geldi, bize kill verip gitti mi? Evet.
Tam olarak öyle bu arada. Ben ormancı sanıyordum ilk başta.
Hop. Ye şunu bakayım. Teşekkürler kanka. Hiç beni kırmıyor da, görüyor musun?
Tabii oğlum o kadar mana harcayıp skill atmışsın. Ne yapsın çocuk? Ayıp ayıp.
Teşekkürler.
Abicim dilenci değilim. Saat 5 lira. Saat 5 lira abicim.
Kai'Sa'yı açmamız güzel oldu Gökhan.
Yok yok mu?
Hani benim sen de keşke bir iki şampiyon da açsan da şu şeylerden kurtulmuş olsan. Kule Golden oynayalım bence.
Buram takılıyor, boşver buram. Geri bas. Ormancıları nerede abi bunların peki? Nocturne bir anlık girmen yok mu senin? Böyle bir ansızın. Kenardan kuytudan. Hop. Fulle fulle fulle. Depoyu fulle.
Ben bir döndüm.
Takıl. Ben gitmeyeceğim ya, beklerim burada. Manam falan full zaten.
Ben de biraz daha kalayım. Bir part daha kalayım.
Geri bas lan. Ne yapacaksın? Öldüreceğim mi çocuğu? Ne yapacaksın? Ultim var. Sıkıntı yok. Hala ultim var. Çok güzel öldürdün. Aferin. Kaç şimdi.
Run.
<laughs> Atlasın öyle kes. Hayır ya. <laughs> Fazla vurdum.
Sen de. Mana yok ki. Manasızlık çok zor arkadaşlar. Oğlum ben çok kastım orada
Sıkıntı yok. Plate plate plate.
Devam.
Bir de plate sana salacağım.
A few moments later.
Hayır bana geldi.
Bayağı iyi saldık kanka birbirimize.
Abi şuradan şuraya taksi tutsam 5 TL yazar rahat ya. <laughs>
Takım 6-0. Fenerbahçe Galatasaray. Üf.
Takım çıldırıyor şu an ya.
Takım
Ya devam. Galatasaray'la saygılı ol. Supportluk yapmam ha.
ne de olsa bizi yendiler kanka, ne olacak?
Nasıl da sapladılar ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bugün var yarın yok. Belki de yarın da var. Belki yarından da yakın.
Şey değil mi? <laughs> Akhisar maçına geliyorlar, bizi yenip gidiyorlar.
Evet, Ersun Yanal istifa da etti abi.
<laughs>
Boş ejdere gelsenize koşturacağım diyor.
Bot koşacağım diyor adam. Adam dediğini mahvetti mahvetti. Aldım onu. Hadi yapmamış. Bana bir Q'un yok mu? Ah be nasıl tutar ya?
Ne demek?
Yan var mı? Takıl sen. Aa.
Selamun aleyküm ke. Selamun aleyküm ke.
Hey yo what's up?
Selamun aleyküm ke. Ke dive.
Attık attık. <laughs>
Aleyküm selam ke.
Yap, yap şovunu yap. Ben ejderdeyim.
Ben de bir W attım. Adam olana çok bile.
Tamam, yeter. Daha ne istiyor? Belasını mı istiyor Allah? Arkadaşlar bu arada Zilean oynayacaksanız kafadan şu itemi alın ya. Bu item var ya bu item. Ya Zilean'ın vazgeçilmez itemlerinden bir tanesi. Aslında o kadar işlevsel gözükmüyor ama. Hani bakın sabahtan beri fight'a Q atıyorum. Ne bileyim süre sıfırlıyorum, hız veriyorum falan. Manaya bak. Hani neredeyse hiç harcamamış gibiyim. Yani Görkem dese ki sen fight'ta ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım <laughs> yani oturdum.
Ama düşman bunu bilmiyor.
Düşman böyle. Düşman şok. <laughs> Yol üstüne yok.
Sen onu oradan yersen bu oyunu bir daha hayatta kazanamazsın kanka. Düşman
Adam ruh hastası. Birbirinin içine giriyor.
Gökhan K.
Hayır, hayır, hayır kaçırdım.
K o öldü biliyor musun?
Ah, ikimize de cover alır.
Aa K adam buradaymış.
Evet çok iyi. Hiçbir şey yok. Harikasın. Ultim var. Ekko geldi.
Bana bas. Çok iyisin.
Sen rahat ol ya. O neymiş ya?
Ne yapacağım? Patlatacağım mı? Aha bende kaldı ki. Bu arada Jinx ultisinde de flash ha, ince. İnce ayarlar bunlar.
Aynen.
Çok kişi görmedi. <laughs> Ben gördüm. Takımda sor ne yaptığını anlamamışlardır bile. <laughs>
Bizim bu K nerede?
Kanka bütün kule damage senin. Al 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 hepsini al.
Allah razı olsun ya. 10-0 yeniyoruz oğlum. Bu ne? Beşiktaş'ta geçtik.
Karıştırmayacaksın karıştırmayacaksın. Şimdi vur. Evet abi bütün damage'si aldım.
Üf, 500 gold geldi.
Şimdi. Ekko'dan kaçmasına ihtiyacı var mı? Yok aslında da neyse ben yine alayım.
Senin ulti her şeyi çözüyor aga.
<laughs> Aynen adamlar bir anda senin üstüne çullanıyor. Sonra <laughs> yarı can geri doğuyorsun. <laughs> Bir şey olmamış gibi.
K şu an çok Q'yu geliştirdim yani. Can yakıyorum.
Swapleyelim mi? Ne yapalım? Devam mı?
Bence biraz mid tapa çıkalım ya.
İşte tamam gel. Gel oynayalım oraya.
Şey yazayım da şuna. Red'i alabilir miyim? Kanka.
Sen yaz onu. Şöyle totemleyeyim.
Normalde olsa hayır red benim. ADC taşıyınca <laughs> kanka red zaten senin. Oğlum o nasıl bir saldırı? Oğlum 4 kişi kuleyi geçtiniz.
Pusu pusu pusu. <laughs>
Ben gelemiyorum.
Devam, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bize bir şey olmaz, bir şeycik olmaz. <laughs> Bunu unut bir kere. <laughs>
Hop.
Peki bir flash Q'm var mı? Yokmuş. Bu kadar mesafem yok.
Hadi.
Boşluğa Ekko. Harikasın Ekko.
Arkada kule var lan.
Bakalım. Mavi var kanka. Mavi var kanka. Gel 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 gel.
Geldim ki.
Sana salmayacağım. Boş ver sen gelme. Cassiopeia alsın ya.
Tamam.
Alo. Şşş. Emmoğlu. Devam.
Üf.
Aa, bir anda bana hasar çıkarttı bu sefer. Sonunda mantıklı bir hamleyi yaptın.
Ulti yok muydu?
Ay kaç para. Ölüyüm oğlum ben.
Aa, karanlık ya noktanın.
<laughs> Aynen ölüyüm ben.
Yanındakini sen sanıyorum. Fark ettiysen düz durup vurdum.
Aynen aynen. Düz durup vurdun. Aynen. <laughs>
Ben yanındakini sen sanıyordum.
Ekko direkt bana fokus attı. Sana fokus atmadı ya da Cassiopeia'ya direkt bana daldı.
Gözlerim karardı bir an. Şunu alsana kanka. Teşekkürler ya. Delikanlı adam. Bak.
Ya işte takım takım böyle olacaksın.
Üçüncü ejder de geliyor arkadaşlar. Pek bir ejderlik durum yok da. Yani sur vermediler. Niye vermediler bilmiyorum.
Ya bu maç ortada bile değil ya. Adamların 2 kill'i var. Bir tanesini az önce ben verdim zaten.
Birini de ben verdim.
Bir tanesini de botta çullanarak aldılar. Ya bot şurada aldılar. Adamlar dakika 16'da almışlar ya. 15'te falan aldılar. İlk kill'lerini.
Sağlık olsun ki.
Derin toteme ihtiyaç yok ya. Geri bas lan. Geri bas. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Takıl hiçbir şey yok. Takıl. Cassiopeia şu an dua ediyor. <laughs> Arkadaşlar kaçmaya karar verdiler.
Üf, gördün mü?
Oha. Oho. Yalnız Garen'den çıkan hasarı gördün mü sen?
<laughs>
Sen Garen'sin.
O Q.
Bir güzel şey yaptın hani takip ettin de Garen'den çıkan hasar ne öyle?
Devam ki.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Doktor ne yapacaksın? Keseceğim mi? Ne yapacaksın?
Devam ki. Adam damage yedikten sonra kalkan açıyor bu arada.
Yeter oğlum.
<laughs> Yeter ömrümü yeme. Beni de düşün beni de. Hop. Hadi kanka görüşürüz.
Oğlum boşluğa attı lan.
Abi yeter ya. Kule hep bana vuruyor. Yapıyorum şovumu.
Yap yap gir. Gir o karambole, hiç acıma hiç. Oğlum bir şey değil mi? Kule sana vuruyor sandım, sana ulti attım. <laughs>
Keşke kuleye ölseydim lan, hiç kafa çalışmadı, gördün mü? Can.
Ben orada direkt kule sana vurdu sandım.
Hayır, ben sonrasında bana ulti attığımda mesela can fullensin diye kuleye devam edebilirdim.
Uf, teşekkür ederim Garen. Az daha gidiyordu. Bitti. Hayırlı olsun.
Neyse arkadaşlar.
9. maçımızın da böyle sonuna gelelim.
Ve oyunda 2 kill vermişiz. Gökhan ve ben vermişiz abi.
Ya adımız tarihe böyle geçsin, anlatabiliyor muyum? <laughs> Neleri kurtarırız ama neler öldürürüz.
Evet, videoyu
Anlatabiliyor muyum? <laughs> Olmak ve olmamak.
aynen. Güzel oyundu ki. Eline sağlık. İzleyen arkadaşlar da teşekkür ederiz.
<laughs> Güzel maçtı. Güzel maçtı.
Kanal şu an ben seriye çıktım abi. Yani artık challenger olurum.
Bir sonraki oyunda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.